Orantı problemlerimize devam edelim. 1 kilogramın 1000 gram olduğu açıklaması yapılmış ama benim çocuklarım tabii ki bunu biliyorlar.
Evet.
24 litre sütten 1800 gram kaşar peyniri yapan bir sütçü 3 kilogram kaşar peyniri yapmak için kaç litre süt kullanmalıdır diyor. Öncelikle sevgili Uras, problemleri çözerken neye bakıyoruz? Doğru orantılı mı, ters orantılı mı? Bunu belirlememiz gerekiyor.
Evet.
Bakıyorum 24 litre sütten yazarsak çocuklar daha güzel görürüz. 24 litre sütten ne kadar? 1800 gram kaşar peyniri çıkarmış. O zaman diyor ki 3 kilogram kaşar peyniri. He, şurada bir çeviri var. 3 kilogram şöyle iki şekilde yapabilirim çocuklar. Neye eşit?
3000 lira.
3000 grama ya da ne dedik? 1800 gram kaç kilograma eşit?
1.8.
1.8 kilogram. Buraya çocuklar alırken lütfen birimlere dikkat edin. Eğer gramı aldıysam gramı alıyorum. Kilogramı aldıysam da kilogramı alıyorum. Burada gramı aldım. 1800 gram. Hemen altına ne yazıyorum? 3000 gram. Ve kaç kilo, kaç litre süt gerekiyor? Bunu ekleyebilir miyim? Derim ve dedim. Şimdi doğru orantı mı, ters orantı mı bunu tespit edeceğiz çocuklar. 1800 gram, 3000 gram. Burada bir artma var mı?
Evet.
Var. Artmış. Doğru orantının tanımı neydi? İki çokluktan biri artarken diğeri de artıyor. Ya da biri azalırken diğeri de azalıyordu. Şimdi burada çocuklar 1800, 3000. Demek ki şuradaki süt miktarı artması gerekiyor. Neden? 24 litreden bu kadar çıkıyorsa 3000 gram çıkabilmesi için daha fazla olması gerekir. O zaman burada da artma olduğunu görüyoruz. Bu bir, tabii ki yazamadık, doğru orantı. Doğru orantıyı yaparken çocuklar içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Yani karşılıklı olarak çarpıyoruz. 24 çarpı 3000 eşittir 1800 çarpı x. Kalemimizi değiştirelim, karışmasın. Eşitliğin olduğu durumlarda sadeleştirmeyi peşinden yapabiliyor idik. Baktım sıfırlar var 1800'ün arkasında. Sol taraftaki iki sıfırı da sildim mi?
Evet.
Evet, sildim. Ne var şimdi, daha net yazalım. 24 çarpı 30 eşittir 18 çarpı x.
İster bunu hemen sadeleştirelim, isterseniz eşitliğin her iki tarafını 18'e bölelim. Şimdi çocuklar 24 ile 18, eyvah eyvah gözükmüyor. 24 ile 18'i 6 ile sadeleştirirsem 18'i 6'ya böldüm 3. 24'ü 6'ya böldüm 4.
4.
Evet. 30 ile 3'ü sadeleştirebilir miyim? Evet. 30'u 3'e böldüm 10. Yani benim elimdeki çocuklar sayılar şu. 4 çarpı 10 eşittir x'e. Bu da neye eşitmiş? 4 kere 10 40 eşittir x. Yani ben 40 litre sütten 3000 gramlık kaşar peyniri yapabiliyormuşum. Peki şöyle yapsaydım. 1.8 olarak almış olsaydım kilogramı, o zaman bölme işleminde ondalık sayılarla bölme yapacaktık. İşimiz belki bilen için daha kolay, bilmeyen için daha zor olurdu. Anlaşıldı mı?
Evet.